Ya tabii. Sıcak.
Başladım.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Piggy oynayacağız ama kaybeden cezalı. Doğukan da yanımızda.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de videoya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Doğukan sana şey yapayım mı? Şundan.
Dur, ekran görüntüsü aldım yanlış.
Doğukan sana join edeyim mi?
Hayır dur, daha Piggy'ye girmedim. Bismillah.
Sen Squid Game'desin.
Ben de videoya girdim.
Arkadaşlar az önce Squid Game oynamıştık.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan. Bugün sizlerle Asya ile Piggy oynuyoruz. Kaybeden ceza var. Ve bu arada şu an Asya'da videoda. Tamam.
Ee, arkadaşlar videoya başlıyoruz.
Piggy'ye girdim ben. Sen bana join et Asya.
Join ediyor. Sen hala Squid Game'desin.
Hayır, Piggy'deyim.
Ne? Ne oluyor? Arkadaşlar Doğukan Piggy'de.
Evet, Piggy'deyim lan. Ne oldu?
Acaba sen bana join etmen lazım.
Düzeldi.
Heh, arkadaşlar girdik.
Tamam. Neye basmam lazım?
Her saniye arkadaşlar diyorum.
Ben anlamadım ki hiçbir şey. Neye basmam lazım?
Bilmiyorum. Ben başlamadım Doğukan.
Ben girdim oyuna.
Ben başlamadım. Nereye oy verelim?
Hangi tuşa bastın? Neye bastın?
Play'e bastım.
Oyuncu. Buna bas. Tamam. Başladı.
Nereye oy verelim Doğukan? Bence
Fark etmez bana ne? Oyuncu. Piggy oyuncu mu olsun, bot mu olsun?
e, oyuncu olsun.
Oyuncuya oy verdim.
Oyuncu. Ben oy veremiyorum.
Arkadaşlar oyunu ben ilk kez oynuyorum. O yüzden ne olacağını, ne edeceğini hiç bilmiyorum.
Ben falan videolarda falan görüyorum ama hiç oynamadım.
Ekran görüntüsü şeyimiz oluyor.
Ben videolarda falan görüyorum arkadaşlar. Hiç oynamadım. Hiç ama hiç oynamadım.
Abi yalan söylüyorum.
Denedim falan hiç yok.
Oyun başladı.
Aslında bir kere denemiştim arkadaşlar. Bana başlamadı Doğukan. Ha.
Piggy adamlı. Gazımız bitti ve tamamen çevriliyiz.
Niye başlamıyor lan? Doğukan başlamıyor.
Şu an animasyon var. Görünüşe göre galeri girine. Sus, boş yapıyor.
Doğukan olmuyor. Arkadaşlar oyunu bozdum.
Oyun başladı.
Heh, geldik.
Bu canavarlardan bazıları tanıdık geldi.
Piggy. Hangisi Piggy onu bile anlamadım şu an.
Asya oyun nasıl oynanıyor?
Bilmiyorum. Arabanın içindeyim.
Aa, Steve gördüm. Noob'muş.
Evet, noob.
Bir B.
Arkadaşlar sessiz konuş. Bu ne? Kemik istiyor.
Oyunun amacı ne Asya?
Doğukan sen neredesin? Ben merdivenlerdeyim.
Ben üst kattayım.
Ben üst kata çıkacağım Doğukan.
Asya oyun nasıl oynanıyor biraz anlat.
Oha noob var. Doğukan.
Ben de onu diyorum zaten. Oyun nasıl oynanıyor Asya, biraz anlat.
Arkadaşlar bu Doğukan. Ee, oyunu bir kere denemiştim.
İyi geldi. Domuz adam.
Piggy'den kaç! Piggy'den kaçacaksın bu kadar. Ee,
Bütün amacımız bu. Çakal domuzdan kaçmak.
bir de anahtarları falan kasayı falan bulacaksın.
Ha, domuz. Beni gebertti domuz ya.
Domuz değil o Piggy.
Oyunu anlamadım. Bu arada bunu saymam. Bunu ben saymam.
Domuz değil o, Piggy Doğukan. Adı Piggy.
Birlikte mi oynayacağız yine?
Evet.
Çünkü ben öldüm. Tekrar başlayalım.
Hemen başlayamıyorum. Başlayacağım. Ama başlayamam. Başlayacağım ama başlayamıyorum. Evet. Yine oyunu bozdum.
Asya şu an biz farklı oyundayız galiba. Aynı oyunda da olabiliriz, bilmiyorum.
Öldüm Doğukan. Hayaletim şu anda.
Ben birilerini izliyorum. Benim ruhuma El Fatiha.
Doğukan ben öldüm şu anda. Hayaletim.
Ben de öldüm. Benim ruhuma El Fatiha.
Ben hayalet oldum.
Ben Piggy'yi izliyorum.
Ben şeffaf bir şey oldum.
Ama bu arada bunu saymam.
Ka- şeffaf kağıt gibi bir şey.
Ben bunda ceza almam. Bundan ceza almam çünkü
Evet arkadaşlar, bu Doğukan'ın denemesi, ben daha önce denemiştim ama benim bana ceza lazım.
ben oyunu anlamadım çünkü.
Ben daha önce oyunu denemiştim. Doğukan ne olsun cezamız?
Ay ilk ben öldüm, ilk ben öldüm. O yüzden şu an ceza yok ikimize de. Bu deneme oyunuydu.
Ama Doğukan ben zaten daha önce denemiştim Piggy'yi. Biliyorum.
Yine de bu deneme oyunuydu.
Tamam. Anne.
Hı.
Işığı aç.
Açamam ben, yatacağım.
Arkadaşlar annem ışığı kapadı.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz abi.
Aa, ışığı kapayınca daha korkunç oluyor Piggy.
Tamam. Ceza ne olsun söyleyeyim mi Asya?
Ne aldın?
Şu an ceza yok ama ilk, ilk ölene ceza olsun.
Lan bu kemik istiyor hala.
Ceza
Noob.
yarın yarın hamburgerinin yarısını vereceksin ölürsen. Ben ölürsem ben vereceğim.
Arkadaşlar evet ya, evet biz sipariş yiyoruz.
Yarın hamburgerimin yarısını vereceğim.
Annemler olmayınca bize veriyorlar sipariş ve yarın annemler olmayacak.
Yok, ben olmayacağım. Babam olacak.
Ya babam olacak mı? Ha, tamam.
Herkes öldürüyor bu Piggy.
Hamburgerimi yemek istiyorum.
Sesi de çok çirkin.
Sesi. Sesi de opera gibi. Oo, ay maşallah.
Dünyanın en pis domuzu bu. Adı da Piggy.
Piggy, Piggy.
Domuzcuk.
Mona Lisa'ya ne yapmışlar lan? Mona Lisa'yla tam.
Asya'nın söylediklerine göre bu Peppa Pig ama gerçekte bu gerizekalı, mutasyona uğramış bir domuzcuk. Tıpkı Granny gibi. Granny de mutasyona uğramış bir cadı. Tamam.
Burada köpek istiyor şeyi. Kemik istiyor.
Hadi oyun başlasın artık ya. Sıkıldım.
Ay.
Ya çok sıkıldım.
Aa Piggy. Piggy. Beni öldürecek sanmam. Ben zaten öldüm.
Çok sıkıldım ya.
Ne oluyor bana ya? Burada yeni bir yer var. Çok sıkıldım ya. Gelir gelmez öldüm.
Sadece bir kişi kalmış. Yeter işte arkadaşlar.
Arkadaşlar sanırım bu videoda tamamen sıkılacaksınız.
Aa, bayağı sıkıcı ya.
Çıkıp tekrar mı girsem ne yapsam bilmiyorum.
Kes işte, çok boş yapıyorsun aga ya.
Doğukan'ı da bulamıyorum. Piggy de var burada.
Asya bunu yapmaya... Aa lan niye kesmedin? Noob Piggy Aa, kesti.
Heh, kesti.
Piggy kazandı. Bakalım ilk kim ölecek Asya?
Piggy.
Bakalım ilk kim hamburgerinin yarısını verecek?
Korkuyorum. Benimkini al.
Bence sen vereceksin.
Hayır vermeyeceğim.
Zaten sen yemiyorsun.
Bunu arkadaşlara söylemen çok iyi oldu ya. <laughs> Arkadaşlar evet ben yemiyorum.
Şimdi beke mi basacağız?
Back, back, backrooms.
Oyuncu bastım.
Arkadaşlar yorum yapın, belki backrooms oynarız.
Lobideki oyuncular.
Ben neye basacağım onu da anlamadım. Böyle garip garip şeyler yapıyorum.
Sen niye oyundan çıktın?
Bilmiyorum ne oluyor şu anda, hiçbir şey.
Oyuna tekrar girdim, tamam.
Tamam, nereye oy verelim?
Zerre umurumda değil. İlkine oy ver.
Buraya oy verdim ben. Benim olduğum yere oy ver Doğukan. Şu.
Ben ilkine oy verdim.
Doğukan hayır. Ona oy verme.
Piggy oyuncu olsun.
Oyuncu.
Oyuncu oldu.
Güzel be.
Bir de ben Piggy oluyormuşum. Hemen. Aa, ben olmadım. Meryem C M O.
O zaman ondan kaçacağız Piggy.
Tamam. Bu ne lan?
Burada Suzy var. Suzy miydi bunun adı?
Burada ben de varım.
Neydi? Zeze miydi?
Sinyalin gel, sinyalin geldiği burası.
Bayıltmıştı şeyi Piggy'yi.
Sanırım içeri giriyoruz. Ben mi bayıltmışım? Ben niye oradayım?
Hayır Doğukan sen bayıltmadın, şu çizgili olan.
Ben niye ortadayım adamlarım lan?
Çizgili olan bayıltmıştı Piggy'yi. Piggy'yi bayıltan o. Havuç istiyor bu. Bu iyi bu arada. Havuç isteyen ve şu Piggy'yi bayıltan çizgili.
Ben kaçmalıyım. Nereye kaçacağım?
Adlarını bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Burada bir ev var.
Ev.
Asya'yı keseceğiz. Anahtar var.
Doğukan'ı buraya kilitleyeceğim.
Ama Piggy, Asya.
Anahtarda. Piggy uyandı mı? Biz Piggy oynuyorduk Doğukan'la. Ha!
Burada ev yok.
Ha! Seni takip ediyorum ben.
Piggy uyandı.
Piggy uyandı. Aa! Piggy.
Asya'yı geldi.
Orada Piggy var.
Biliyorum ve çok hızlı.
Doğukan Piggy'yi bayıltan çizgiliyi bayılttı. Gerçekten Piggy, Piggy'yi bayıltan çizgiliyi bayılttı. Piggy'yi bayıltan çizgiliyi bayılttı. O iyi bu arada. Bayıltmış da olabilir, öldürmüş de olabilir.
Eğildim, eğildim ben. Eğildim.
Bu da iyi. Buna havuç vereceğiz. Ya buraya gidemiyorum. Eğileceğim. Ya öldürdüm. <laughs> Ödüm patladı ya.
Ölmedin değil mi?
Öldüm.
E, o zaman sen hamburgerin neresine gidiyorsun? Bu çizgili iyi mi?
Hayır. Çizgili iyi evet. Bir de şu havuç isteyen iyi. Evet ben yine hayalet oldum.
Görmüş.
Şimdi Doğukan bir tur daha yapacağız. Onun yerine de on, onu da ölene de şey olacak, tamam mı? Limon yiyecek. Limonun suyunu içecek. Öldür onu çizgili.
Ben ölmedim.
Çizgiliyi çok sevdim ben. İyi.
Oyunda tek de çok iyi.
Piggy! Piggy var orada çizgili. Kaç Piggy'den. Kaç. Piggy'den kaç çizgili.
Piggy noob'dur. Piggy en noob'umuzdur.
Aa, yine bayıldı bu. Hadi kaç. Kaç. Zeze miydi senin adın? Neydi arkadaşlar? Yorumları yazın, çok merak ettim. Bu gözlüklü ve gözlüklü havuç isteyenin adı ve bu çizgili.
Arkadaşlar bizim abonelerimiz Asya'ya geçti son dönemlerde.
Geçmedi.
Geçti.
Ya sus.
Tamam. Tamam. Benim yirmi yedi abonem var.
Ha hayır sus.
Tamam tamam yok. Lan bu niye beni takip ediyor lan?
Deliye düşemiyorum.
Gel. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel.
Ben deliye düşemiyorum ama Piggy'deki şeyler o delikten çıkıyor.
Burada oldu.
Nasıl oluyor iş? Bu iyi bakın. Arkadaşlar gözlüklü havuç isteyen derken bunu kastettim. Bu iyi.
Geliyor.
Bu ve o az önceki. Bu ve arkadaşlar.
Hayır.
Bakın şimdi arkadaşlar. Şu ve
Tamam. Köstebeği yedi.
şu.
Piggy nerede lan?
O ve hayır kaçıyor benden.
Dayı, Piggy nerede?
Bu. Bu.
Çizgili adam.
Bu çizgili.
Dur lan.
Doğukan o çizgili iyi bak.
Piggy dayı geldi.
Piggy'nin askerlerini öldürüyor.
Piggy dayı beni sıkıştırdı. Piggy dayı, Piggy dayı.
Oradaki havucu al.
Piggy dayı beni dövdü ya.
Hayır oradaki havucu aldı Doğukan ya. Niye oradaki havucu almadın? Şeye verecektik biz onu.
Piggy dayı beni dövdü.
Hayır canlanmam lazım. Oradaki havucu almam lazım benim.
Asya oyun bitti bitti.
Aa, hayalet oldum ama hiçbir şeyin içinden geçemiyorum.
Bir ben mi oyundayım? Aa, hayır, izleyebiliyor. Birkaç kişi daha var. Bir, iki,
Hayır. Hayalet oldum ama hiçbir şeyin içinden geçemiyorum.
iki, iki kişi kalmış.
Dın dırırın. Aa, ne oluyor? Piggy beni öldür.
İki kişi kalmış arkadaşlar.
Öldüm. Zaten öldüm.
Bu easy.
Easy. O havucu alsınlar.
Asya'yı yine easy bir şekilde yendik zaten.
Aa, alsınlar o havucu. Şuna versinler ya. Havuç istiyor bu da bak. Benim havucum yok. Bir tek bakın arkadaşlar. Bunun içinden geçebiliyorum. Hayaletim çünkü. Ama bunun içinden geçemiyorum.
Piggy de kör müdür?
Öldü. Suya battı.
Kör.
Ne oldu lan?
Kör müdür? Kör ya.
Sen de mi batıyorsun?
Piggy cidden kör. Piggy körsün ya.
Çalış. Uy, hadi bay bay. Ay ben seni takip ediyorum çünkü seni çok sevdim. Zuzu mu adın ne? Zeze mi ne? Senin adın.
Bir kapıyı açıyor.
Kaç, Piggy geliyor.
Piggy bunları görmedi. Resmen noob ya Piggy. Ha biri inmiş tavanda.
Gitti suyun içine girdi yine.
Erkek adam ağlamaz diyor. Öbürü de erkek adam ağlamaz diyor. Ruhuna el Fatiha sizin. Bunlar kanka galiba.
Bunlar ölecekler.
Çok güzeldi bu arada. Müzik de çok yakıştı. Bayıldım. Yalnız tam bir çizgi film gibiydi. Çok beğendim.
Piggy'yi izliyorum. Piggy. Lan orada Piggy, kör müsün?
Film gibiydi resmen. Film fragmanı gibiydi.
Piggy'yi kesecek, Piggy'yi kesecek, Piggy'yi kesecek, Piggy'yi kesecek.
Öldün mü Zuzu Zeze? Ney adın?
Piggy kes hadi lan. Boş yapıyorsun Piggy ya.
Zuzu veya Zeze gibi bir şeydi arkadaşlar, değil mi?
Tek yapman gereken onu kesmek.
Biliyorsunuz lütfen yorumlara yazın ya. Şunu demeden duramıyorum çünkü adlarını bayağı merak ettim. Hem bu niye bunları öldürüyor? Bu da arkadaşım sanırım. Ve öldü. Ve kalktı. Ve
Piggy kör müsün? Arkanda hiç kimse yok.
bu hala havuç istiyor ya. Yok havuç mavuç.
Hadi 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 hadi. Piggy oğlum hemen tependeler.
Burada Piggy. Pig. Piggy.
Vuramıyor ama noob.
Oy. Tipim çok çirkin ya.
Zıplayamıyor.
Hayalet olduğum iş. Arkadaşlar burada gece ben gece niye Piggy oynayayım ya?
Oğlum bitmek üzere. Hadi oğlum. Lan video on üç dakika oldu hadi.
Arkadaşlar video burada bitsin mi? Bitsin mi arkadaşlar? Çünkü gece olduğu için uyumamız da lazım.
Hmm, benim uyumam lazım değil. Gamerlar uyumaz.
Buradan griymiş gibi görünüyor ama aslında bakın beyaz. Çok saçma ya bu oyun. Bir daha oynamayacağım bunu. Bir daha oynamayacağım bunu, evet. Çok belli. Arkadaşlar bir daha lütfen yorumunu yapmayın bunu çünkü yorumunu yapmayın, evet. Şu anda da yorum.
Asya yorumunu yapmadılar ki.
Biliyorum şu anda yorumunu yapmanız biliyorum ama bir daha yorumunu yapmayın yani. Yorumunu yapmayın çünkü ben oynamam yani. Bir tane daha oyna diye demeyin.
Bir de sırf bu video yüzünden ikimizin de aboneleri patlıyormuş.
Oha. Çok saçma oldu lan. E, arkadaşlar biz çok kötü bir kanaldık. Şimdi ne oldu bize? Bakın ben de yedi yaşına geldim.
Aa, Asya'yı geçtim ben.
Yo sus artık. Bizim bir de bir sürü kanalımız çıktı. Yani
Sonra ben kendi kanalımı açtım. Asya'yı bıraktım. Ve Asya'nın üç kanalının toplamından daha çok abonem var.
bu konudan konuşmak istemiyorum.
Dehşet verici cidden.
Ya sus.
Tamam.
Bu oyunu bir daha oynamayacağım. Arkadaşlar şu anda sizin isteğinizle oynamıyorum ama bir, bunu istemeyin yani. Bir daha oyna falan.
Yeter ya, video çok uzadı. Bunlar hala burada mal gibi bekliyor. Bu burada.
Ne oluyor?
Burada benim mezarım var.
Hiçbir şey anlamadım. Dünyanın en saçma oyunu.
Müzik de çok garip zaten. Şuradan şimdi arkadaşlar merdiven beyaz. Şöyle yapacağım.
Ya peki kes artık şunları işte.
Bakın. Şimdi gri oldu ama şimdi bakın beyaz.
Tek yapman gereken zıplamak oğlum.
Bakın gri ama şimdi beyaz. Bunu çok sevdim. Adı ne bunun?
Acaba Piggy zıplıyor mu?
Mutlaka yazın arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Lütfen yazın ya. Çok merak ediyorum bunun adını. Bir de o gözlüklünün adı, gözlüklü havuç isteyenin adını da merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Lütfen yazın.
Ben hayalet oldum.
Çünkü yazanlara yazın, bir de yanına kanalınız varsa yazın, like atarım veya abone olurum. <laughs> Bu da ödülü. Bunların adını söyleyin mutlaka.
Ben hayalet oldum.
Lütfen bunların adını söyleyin ya. Çok merak ediyorum.
Asya ben senin hayaletini göremiyorum.
Buradayım ben çünkü. Hayaletim, beni tabii göremezsin.
Ama ben senin hayaletini gördüm.
Arkadaşlar videoyu bitireyim mi?
Hayır. Çünkü ben sana daha ceza vermek istiyorum. Daha yeni başlama.
Video yalnız gecenin köründe çekiyoruz yalnız videoyu Doğukan.
Hiç bilmiyorum.
Bir de bunun adını söyleyeyim. Bir de şu Zezemi Zuzu'mu ne onun adını söyleyeyim. Şu çizgili adamı.
Bir daha seninle video çekmeyeceğim.
Kız o sar. Kız.
Bir daha seninle video çekmeyeceğim.
Neden?
Kaplumbağa dedem.
Ya neden söyle. O da sen Muhittin deden.
Çünkü beni rezil ediyorsun. O kadar.
Yo.
Evet.
Arkadaşlar bu kendisi rezil oldu.
Aynen Keks.
Bunu benim kanalıma atacağız sonra.
Hayır, ben de çekiyorum videoyu.
Oh oh oh.
Farkında değilsin.
Ne yaptım lan ben buna? Bu şey, bunun üzerine durayım.
Farkında değilsin ama ben de çekiyorum videoyu.
Evet biliyorum ama benim kanalıma atacağız.
Benimkine de atacağız.
Tamam. Rezil edeyim ne olmuş yani? Ben kendi isteğimi yapamam mı? Yani sen, sen benim kralım mısın Doğukan? Senin istediğini mi yapacağım illa hep?
Ya bana göre öyle.
Yani o zaman senin istediğini yapma. Burada gel artık şu Piggy'nin.
Ne lan? Piggy kaybetti.
Oo, kafana çıkayım. Şöyle bir takayım. <laughs> Oha çok komik oldu. Ee!
Oynayalım.
Ben oynamam ya.
Sen lobide misin? Niye oynamıyorsun? Korkuyor musun daha ceza almaya?
Hayır çok uykum geldi Doğukan.
Hayır, sen ceza almaya korkuyorsun.
Ya çok uykum var.
Hadi son şu oyunu oynayalım. Belki ben ceza alırım hem. Bak eğer bu sefer sen ölmezsen ilk, bu sefer ilk ben alırsam hamburgerinin yarısını vermezsin bana. Oyunda mısın?
Ha, oyundayım sanırım.
İyi, oyundasın, oyundasın.
Niye bu kadar az kişi var? Sadece üç kişi. Tamam. Pig'imiz bot olsun. Bu sefer daha kolay.
Hayır, oyuncu. Oyuncu.
Tamam oyuncu.
Ne zaman videoyu bitireceğiz Doğukan? Çok uzun oldu.
Birkaç dakika ya. Bu son. Niye ben polisten çıktım?
Gece oldu ya.
Burası Georgie Piggy'nin oğlu görülden yener. O ses ne? Neydi mi? Ben Piggy'yim.
Sen mi Piggy'sin?
Evet.
Beni öldürme.
Seni öldüreceğim.
Yoksa
Piggy'yi oyuncu yapmamalıydım.
beni öldürürsen bu video burada biter. Ben bitiririm Doğukan. Ben yapmam yani. Devamlı yapmam. Oyun çok çirkin çünkü. Ne oluyor? Hiçbir şey de anlamadım. Ay ne oluyor? Osurdum.
Asya neredeymiş? Nereye gittiğimi söylemeyeceğim.
Orada ses yaptığımı duyuyor musun sen?
Duymuyorum. Duydum. Seni bil. Seni keseceğim. Asya'yı kestim.
Aa, ödüm patlattın.
Seni kestim. Şimdi sıra bunda.
Yalnız ben de hiç...
Bunu da keselim.
Yalnız Doğukan beni öldürdüğünde hiç arkadaşlar demedin.
Kes. Niye kesemiyorum?
Ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar.
Tamam. Ben kesiyorum bunu. Kesemiyorum ama çünkü öleceğim.
Bay bay. Arkadaşlar sizi çok seviyorum ve görüşürüz.